Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Fethiye Belediyesi Faralya Mahallesi'nde bire beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ile ilgili bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Fethiye İlçesi Faralya Mahallesi için plan, askı süreci tamamlanan bire beş bin ölçekli Nazım İmar Planı'na yapılan askı itirazlarını yerinde değerlendirmek ve vatandaşların görüşlerini almak için Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Fethiye Belediyesi işbirliği ile bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Faralya Mahallesi'nde düzenlenen toplantıya Muğla Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi ve Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanı, Fethiye Belediye Başkan Yardımcısıyla İmar ve Şehircilik ve Şube Müdürleri, Faralya Muhtarı ve vatandaşlar katıldı. Toplantıda mahalle sakinlerine bire beş bin ölçekli Uzunyurt Faralya Mahallesi Nazım İmar Planı ile ilgili bilgi verildi ve vatandaşların talep ve şikayetleri cevaplandırıldı. Fethiye İlçesi Faralya Mahallesi'nde plan askı süreci tamamlanan ve askı itirazları değerlendirilmek üzere Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne iletilmiş olan bire beş bin ölçekli Uzunyurt Mahallesi Nazım İmar Planı ile ilgili Faralya Muhtarı Hasan Karaburun şunları söyledi.
Faralya Mahallemizde biliyorsunuz bir bölü beş binlik Nazım İmar Planı hazırlandı. Askıya çıktı. Askı sürecinde biz de vatandaşlar olarak değerlendirmelerimizi yaptık. Bazı uygun görmediğimiz vatandaşların uygun görmediği yerlerle ilgili itirazlarımızı yaptık askı sürecinde. Daire başkanımız ve yetkililer, Fethiye Belediyesi Başkan Yardımcımız, Planlama Müdürümüz buraya bizlere kadar geldiler konuları görüşmek için. Bizlere aydınlattılar konularla ilgili. Tüm vatandaşları tek tek dinlediler. Yani iyi bir değerlendirme oldu. Değerlendirmeden sonra tekrar bizlere yine bilgi verecekler bu konuda. Yani bu büyük bir gelişme bizim için, mahalle için. Planlamada düzenlemeler, itirazları değerlendirip tekrar sunum yapacaklar. Verimli bir toplantı olduğunu düşünüyorum.
Fethiye Belediye Başkan Yardımcısı, Şehir Plancısı Güzide Özkaya, Faralya Mahallesi için yapılan Nazım İmar Planı ile ilgili vatandaşları bilgilendirmek, konuyla ilgili bilgi eksikliklerini gidermek için Büyükşehir ve İlçe Belediyesi olarak bilgilendirme toplantısı düzenlediklerini söyledi ve toplantının çok yararlı geçtiğini belirtti. Muğla Büyükşehir Belediyesi İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanı Onur Demirtaş, Büyükşehir Meclisi'nce onaylanan Faralya Mahallesi Nazım İmar Planı'na askı süresinde vatandaşların itirazlarını yerinde incelemek için bilgilendirme toplantısı düzenlediklerini söyledi ve bundan sonra da plan çalışmaları sonrası bu tür toplantılara devam edeceklerini belirtti. Onur Demirtaş şöyle konuştu.
Toplantımız gayet güzel geçti. Kamuoyunun da bildiği üzere daha önceden Büyükşehir Belediye'mizce hazırlanan ve Büyükşehir Meclisimizce onaylanıp askıya çıkan Faralya Mahallesi Nazım İmar Planı'na ilişkin vatandaşlarımızın askı süresi içerisinde yaptığı itirazların hem yerinde incelemek hem de ilçe belediyemizce istişare etmek amacıyla arazilerde inceleme yaptık ve vatandaşlarımızla görüş alışverişinde bulunduk. Vatandaşlarımızın taleplerini ve isteklerini yakından dinledik ve gereğini de yapmak üzere de taahhütlerde bulunduk. Planımızı vatandaşlarımızın ve kamuoyunun kullanımına daha rahat sunabilmek için bu tarz çalışmalarımıza devam edeceğiz.